Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim son zamanların en trend tariflerinden olan kıymadan döner yapımı. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli oluyor. Mutlaka sizler de deneyin. Ben inanılmaz beğendim. Eminim sizler de denedikten sonra bağımlısı olacaksınız ve devamlı yapmak isteyeceksiniz. Hadi buyurun tarife geçelim. Bu tarif için 500 gram çift çekim kıyma kullanacağım. Üzerine 2 yemek kaşığı dolu dolu yoğurt, bir tane orta boy soğanı rendeledim ince tarafıyla, onu da ekliyorum. 1 yemek kaşığı galeta unu ve yarım çay bardağı da su ekliyorum. Baharat olarak 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı da tuzu ekliyorum ve bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi güzelce yoğurmamız gerekiyor. En az 3-4 dakika boyunca mutlaka iyice yoğuralım. Eğer kıymanız iri ise dediğim gibi bu işlemi bir robotta yaparak da hazırlayabilirsiniz. Ben özellikle kıymayı alırken çift çekim yapmasını rica ettim. O yüzden direkt elimle yoğurmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi kıyma macun kıvamına geldi. Yaklaşık 3-4 dakika yoğurdum. Artık yeterli. Şimdi kıymamızı 4 eşit parçaya bölmemiz gerekiyor. Çünkü hepsinin eşit olmasını istiyorum. Olabildiğince ince şekilde açacağız bu kıymayı. O şekilde daha güzel böyle incecik yaprak gibi bir döner olacak. Masanın üzerine bir tane yağlı kağıdı serdim. Üzerine bölmüş olduğum bir parça kıymayı aldım. Tekrar üzerine bir tane yağlı kağıt kapatıyorum ve merdane yardımıyla yağlı kağıdın her tarafına dağılacak şekilde açıyorum. Bu işlem çok kolay oluyor. Böyle ara ara yağlı kağıdı çevirerek kıymanın bütün yağlı kağıdın üzerine eşit bir şekilde yayılmasını sağlayabilirsiniz. Eğer hafif hafif kenarlardan taşarsa hiç problem değil. Kenarlardakini alıp tekrar ya içine koyun ya da öbür kıymaların içerisine ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi incecik çok güzel bir şekilde kıyma bütün yağlı kağıdın üzerine dağıldı. Bu şekilde yaptığınızda gerçekten inanılmaz güzel oluyor. Eğer çok kalın koyarsanız bence çok güzel olmaz. Ne kadar ince yaparsanız o kadar güzel olacaktır. Evet, şimdi bütün yağlı kağıdın gördüğünüz gibi her yerine kıyma eşit bir şekilde dağıldı. Üzerindeki yağlı kağıdı alıyorum. Ve şimdi şöyle inceliğini de sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel incecik oldu. Şimdi baştan başlayarak çok fazla sıkmadan rulo şeklinde başa kadar sarıyorum.
Evet, bu şekilde tepsiye yerleştiriyorum ve diğerlerini de aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Bir de böyle kahverengi olan yağlı kağıtla yapmak istedim. Ama bununla biraz pişerken yapıştı. Bunu da size belirtmek istiyorum. Eğer elinizin altında beyaz yağlı kağıt varsa ondan kullanmanızı tavsiye ederim. Ben denemek için yaptım ama yani biraz yapıştı pişerken. Bunu da belirtmek isterim sizlere. Evet, bunu da aynı şekilde bölmüş olduğum bir parçayı iki yağlı kağıdın arasına koydum ve merdane yardımıyla eşit bir şekilde açıyorum. Gördüğünüz gibi kenara biraz taştı. Onu hemen aldım ve diğerinin içerisine koydum. Şimdi üzerindeki yağlı kağıdı yine alıyorum ve aynı şekilde sararak tepsiye yerleştiriyorum. Çok ince olur, pişmez veya güzel olmaz diye düşünmeyin arkadaşlar. Piştiği zaman o kadar güzel oluyor ki böyle yaprak yaprak çok güzel bir şekilde dökülüyor ve yemesi de çok keyifli oluyor. Artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıtılmış 200 derecelik alt üst ayarlı fırında dönerlerimizi pişmeye bırakıyoruz. Ben yaklaşık yarım saat beklettim. Çok güzel bir şekilde pişti. Bu süre tabii ki aşağı yukarı değişebilir. Ama 25-30 dakika arası ön pişirme için yeterli oluyor. Evet, fırından aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızarmışlar. Bu ilk açtığım kahverengi yağlı kağıt. Gördüğünüz gibi böyle hafif etler yapıştı. O yüzden bunu da belirteyim. Siz bununla yapmayın. Beyaz olanla yapın. Şimdi diğerlerini göreceksiniz. Kendini çok güzel bir şekilde bırakacak. Evet, beyaz olan yağlı kağıdı hemen açıyorum. Böyle tuttuğum anda çok güzel böyle tel tel dökülüyor ve harika olmuş gerçekten. Şöyle göstermek istiyorum. Hepsini yağlı kağıttan çıkarttıktan sonra tekrar fırına vereceğiz. Bir 10 dakika kadar üzeri biraz daha kızarmasını bekleyeceğiz. Bu şekilde çok daha güzel oluyor. Sonrasında böyle sıcak sıcak afiyetle tüketebilirsiniz. Evet, görüyorsunuz incecik harika bir yaprak döner olmuş. Gerçekten ben bayıldım. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Evet, şimdi tekrar fırına veriyorum. Fırını kapatmamıştım. 200 derecelik fırında yaklaşık 9-10 dakika daha böyle hafif üzerleri kızarana kadar beklettim. Evet, sonrasında artık fırından alıp hemen servis aşamasına geçmek istiyorum. Şimdi böyle büyük olanları biraz küçülteceğim. Sizler damak zevkinize göre daha büyük veya daha küçük kopartarak hazırlayabilirsiniz.
Evet, evde yapılabilecek en güzel, en temizi, en lezzetlisinden harika bir döner hazırladık. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. Ben çok beğendim. Gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye edebilirim. Servis ederken ister lavaşla, ister pilavla, ister böyle kebap usulü pidenin üzerine koyarak, üzerine bir salçalı sos yaparak servis edebilirsiniz. Her şekilde çok güzel oluyor gerçekten. Evet, ben bir kısmını böyle lavaşla, bir kısmını da pilav üstü yaparak servis ettim. Yanına ister salata, ister domates, soğan, nasıl isterseniz o şekilde servis edebilirsiniz. Ben dönerin üzerine biraz da tereyağı erittim ve bolca tereyağı gezdirdim. O da çok güzel yakışıyor. Evet, şimdi hemen şöyle sizlere son halini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ev yapımı harika bir döner hazırladık. Evet, bir kısmını da böyle pirinç pilavının üzerinde servis ettim. Sizler dilediğiniz şekilde servis ederek afiyetle tüketebilirsiniz. Mutlaka sıcak sıcak yemenizi tavsiye ederim. Soğuduğu zaman lezzeti kaçacaktır. Hemen fırından alır almaz tüketmenizi tavsiye ederim. Evet, ev yapımı dönerimiz hazır. Gördüğünüz gibi kıymayla harika bir döner hazırladık. İnanın dışarıda satılanlardan hiçbir farkı yok. Hatta daha lezzetli diyebilirim. Evet, hemen sizlere şöyle son halinde göstermek istiyorum. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu ya da olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bu şekilde deneyecek olan arkadaşlarımıza da fikir vermiş olursunuz. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, bana destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.